Varsın olmasın. Vardır bilinmez bir hikmeti. Yolumuz uzun, sabredenlerin yanında olmazları olduran var. Hayırların içinde şer, şerlerin içinde gizlenen hayırlar var. Karıncanın ayak sesini, serçenin kanat çırpınışını, yaprağın daldan ayrılışını, yüreğinin feryat figan yakarışını işiten var. Umutsuzluğa kapılma. Her yokuşun bir inişi, her gecenin bir sabahı, her zorun bir kolaylığı var. Görünmezlerin arkasını gören gözler var. Kalbini karartma. Kimsenin ahı kimsede kalır sanma. Kurumuyorsa mazlumun gözünün yaşı, zalimin bitmeyecek çilesi var. Sen gönlünü ferah eyle. Kimsesizlerin sahibi var. Yüreğini gam, keder eyleme. Bu dertler misafir, konar göçer. Gönderenin hatırına misafirini hoş eyle. Sakın yalnızım deme. Sana senden yakın güzel Yaradanın var.